Evet, hepinize merhabalar. A Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın sorularını, çözümlerini, matematik çözümlerini atmıştık. Ee, şimdi T Y T sorularının çözümlerini yapıyoruz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Şimdi bütünün şu boyalı kısmın tamamına oranı bir kesirle A bölü B kesriyle ifade edildiğini söylemiş. Ee, örneğin üç bölü dört demiş. Şu eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. Buraya bakıyorum, bir bölü dört artı bir bölü dört. Bunları topladığımda iki bölü dört edecektir. Yani sadeleştirdiğimde bir bölü iki, bu doğrudur. Şuraya bakıyorum, bir bölü iki eksi iki bölü altıdan şurası bir bölü üç. Payda eşitlediğimde şuraya üç, şuraya iki attım. Buradan ne olacak? bir bölü altı olacak. Ama e, taralı alan nedir? Şuradaki ifade eden kesir iki bölü altıdır. O halde buna yanlıştır diyorum. Şimdi üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde de bir bölü dört e, bölü üç bölü altı. Hemen ilkiye aynen yazılıyor. İkincisi ters çevrilip çarpıldığında sadeleştirmemi yaptığımda iki bölü dört, o da nedir? E, bu kesri ifade ediyor. O zaman bu da doğrudur diyorum. Hangileri doğrudur? Cevabım bir ve üçtür diyorum ve ikinci soruma geçiyorum. İkinci soru şöyle bir soru. Bir sayı doğrusu sorusu. T Y T'lerin vazgeçilmezi biliyorsunuz. Diyor ki sayı doğrusunda tam sayı olmayan bir reel sayının solundaki ve sağındaki ilk tam sayıların çarpımına bu reel sayının sınıfı denirmiş. Örnek olarak da iki nokta dördü vermiş. Solundaki ilk tam sayı iki, sağındaki ilk tam sayı üç, çarptığında altı. Yani iki nokta dört sayısının sınıfı nedir diyorum? altıdır diyorum. Mevzu bu. Şimdi buna göre diyor hangileri doğrudur? dört nokta altı sınıfının sayısının sınıfı. dört nokta altı şurada solundaki sayı ilk tam sayı dört, sağındaki ilk tam sayı beş. Çarptığımda yirmi olmalıydı. Bu ne demiş? yirmi dört yanlış. Eksi üç nokta sekiz sayısının sınıfı bir nokta dokuz sayısının sınıfından küçüktür demiş. Şimdi eksi üç nokta sekize baktığımda solunda eksi dört var, sağında eksi üç var. Çarpımları on iki. Bununki on iki. bir nokta dokuzun solunda bir var, sağında iki var. Bununki iki. on iki ikiden küçük değildir. Yanlış. altı nokta iki sayısı ile eksi altı nokta yedi sayısı aynı sınıftandır. altı nokta ikinin solunda altı, sağında yedi, altı kere yedi kırk iki. Solunda eksi yedi, sağında eksi altı, çarpımları yine kırk iki, aynı sınıftan mı? Evet, cevabım yalnız üçtür diyorum Ceyhan. Evet, üçüncü sorumla devam ediyorum. Üçüncü soru e, <laughs> cici bir soru diyelim. Fareli mareli.
Ee, diyor ki şimdi yirmi beş odacıktan oluşan bir labirent verilmiş. Fareyi bu odacıklardan birine koyuyoruz. A, B, C, D, E'den birine koyuyormuşuz. Geçiş yollarını kullanarak Mısır'a ulaşmak istiyor. Hangi odacıklara konursa Mısır'a ulaşamaz diyor. Buraya baktığımda B odacığına konulursa buradan sadece C'ye geçiş var. C'den bakalım Mısır'a gidebiliyor mu? Hayır, burası kapalı. O zaman C'ye de konursa ulaşamaz, B'ye de konursa ulaşamaz. Cevabım nedir diyorum? Ceyhan'dır diyorum ve dördüncü sorumla devam ediyorum. Dördüncü sorumda diyor ki aşağıda K ve L takımları arasında oynanan bir basketbol maçının maç sonuç skoru gösterilmiş. Evet, K takımı maçı kaybetmiştir diyor. K takımı maçı kaybettiğine göre bunun skoru daha azdır. Olay bu. O zaman ne diyorum? iki x eksi iki x eksi kırk küçüktür x artı altmış diyorum. Buradan işlemi yaptığınızda x küçüktür yüz olmalı. Şimdi diyor ki L takımı en az beş tane iki sayılık atış yapmıştır diyor. beş tane iki sayılık atış yaptığına göre en az bir e, on puan şu iki e, sayılık atışlardan kazanmış. L takımının üç sayılık atışlarının sayısı en fazla kaçtır? L takımının puanı neydi? X artı altmış. Ben şurayı bir x artı altmışa dönüştüreyim. X artı altmışta ne olacaktır? Her iki tarafı altmışa eklediğimde yüz altmıştan küçük. Mesela ne olabilir burası? Ee, yüz altmıştan küçük olduğuna göre yüz elli dokuz puan almış olabilir. Şimdi yüz elli dokuz puandan toplamda yüz elli dokuz puan almış olsa, o iki sayılık puan atışlarının adedi de beş tane olmuş olsa, on puan buradan gelmiş olsa onu düş. Buradan ne oldu? yüz kırk dokuz olmuş oldu. Peki yüz kırk dokuz üçe tam bölünüyor mu? Baktım on dört. Aa. O zaman ne yaptım? Bir tane daha iki puanlık e, atış yapsın. O zaman ne olacaktır? Burası yüz kırk yediye inecektir. yüz kırk yedi üçe tam bölünüyor mu? Evet, yüz kırk yedi üçe tam bölünüyor. Kaç kere? dört kere üç on iki. Şuradan yirmi yedi, dokuz. kırk dokuz tane de e, ne yapmış olabilir? üç sayılık atış yapmış olabilir diyor. En fazla dediği için iki sayılık atışları minimum tutmaya çalıştım. Evet, şimdi beşinci sorumla devam ediyorum. Gelsin bakalım beşinci soru. Şimdi beşinci soruda şöyle bir şey var. Ee, şu tanımlama, şekil tanımlama sorusu. Şunu görünce diyor üsttekileri çarp bölü yandakileri topla. Örneğini de vermiş. Hemen işlemimize başlayalım. Üsttekileri şu dikeyleri çarptım. altı x. Yandakileri topladım. altı. Dikeyleri çarptım. iki x. Yandakileri topladım. üç.
Evet. Dikeyleri çarptım. X çarpı x artı iki yani x kare artı iki x. Yandakileri topladım altı. Şurayı da ben bir altı yapayım. Ee, buradan ne olacaktır? altı x, dört x daha on x bölü altı eşittir x kare artı iki x bölü altı. Şunlar gitti. X parantezine aldığımda şurayı dağıtmasaymışım daha iyiymiş. X çarpı x artı iki oldu. X'ler buradan gitti. X artı iki on ise x de ne olacaktır? sekiz olacaktır. Bana da zaten x'i sormuş. Peki hemen diğer sorumla devam ediyorum. Yine bak şekil tanımlama sorusu. Bu şekil tanımlama sorusunda da ne yapıyormuşum? Şunları topluyormuşum. Üste de alttan üstü çıkarıp yazıyormuşum. Hemen işlemimizi yapalım o zaman. Bunları topladım. dört. Alttan üstü çıkardım. bir. Bunları topladım. dört. Alttan üstü çıkardım. iki. Bunları topladım. Hayır, bunları topluyordum. Şunları topladım. beş. Alttan üstü çıkardım. Eksi bir. Şurası on altı artı dörtten yirmi. Burası da bir bölü beştir. Ters çevrilirse beş olacak. Ne yani? yüz sonucunu arıyorum şıklarda. Ee, şuraya baktım. Topladım on. on üzeri bir. Burası on etti. Topladım on. on üzeri iki. yüz etti. Demek ki cevabım Bursa'ymış diyorum. Ve yedinci soruma geçiyorum. Şimdi yedinci soruda burada değil, bir sonraki kağıdımızda hemen gelsin şuradan yedinci soru. Heh, yedinci soru şu küp sorusu. Bu küpte neymiş? İki yüzündeki karşılıklı iki yüzündeki sayıların çarpımı sabitmiş. Küpün tüm yüzeylerindeki sayıların çarpımı da üç üzeri on sekizmiş. O zaman ben mevcuttakileri bir çarpayım. üçün karesi, üçün küpü, üç üzeri dört. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Ne oldu? üç üzeri dokuz. Bana ne lazım? üç üzeri on sekiz. Demek ki görünmeyen yüzlerinde çarpımı üç üzeri dokuz olacak ki çarptığımda üç üzeri on sekiz olsun. Ha, bir şart daha var. Bak ne diyor? Karşılıklı iki yüzündeki çarpımlar sabit. Mesela şöyle düşünsem, bunun karşısına üç üzeri dördü alsam, üç üzeri üçü alsam, üç üzeri ikiyi alsam. Yine bak çarpınca üç üzeri dokuzu elde ettim. Karşılıklı çarptığımda toplamları üç üzeri altı, çarpımları üç üzeri altı, çarpımları üç üzeri altı, üç üzeri altı. Şartların hepsini sağladım mı? Evet. Peki o zaman tüm yüzeyleri topluyorum. Her birinden ikişer tane mi? Evet. iki tane üçün karesi dokuz. üçün küpü yirmi yedi. üç üzeri dört seksen bir. Topladığımda ne olacaktır? Şurası yüz on yedi çarpı ikiden iki yüz otuz dört olarak bulunmuş olacak. Evet, yedi de böyle. Şimdi sekizinci soruma geliyorum hemen. Şimdi şekil birde tost makinelerinin ayarını gösteriyormuş bu düğmeler.
E, Melis de şurayı ayarlamış. Melis'in ayarladığı sıcaklık kaç olabilir diyor. Şimdi ben böyle sorularda iki belirgin şey arası mesafeye bakıyorum. Kaç derecelik bir mesafe var? otuz derecelik bir mesafe var. Bu aralık kaç parçaya bölünmüş? iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. beşe bölersen nedir? Her bir birim altışar derece. Peki bakıyorum, şuraya bakıyorum. bir, altı, on iki, on ikiyi geçmiş. Yani şurası kırk ikiden fazla. Peki kırk ikiden fazla. Şuradan da bakıyorum kırk iki ise şurası da kırk sekiz olur. Her bir birim altı olduğu için kırk sekizden de az olacak. Yani kırk iki ile kırk sekiz arasında olacak. Şöyle şuraya baktığımda şurada köklü sayıların dereceleri de yaklaşık değerleri de verilmiş. Kök beş iki nokta ikiymiş. yirmi ile iki nokta ikiyi çarptığınızda kırk dört olur. Bu aralıkta mı? Evet. O zaman Tost Melis'in ayarladığı sıcaklık kaç olabilir diyorum. kırk dört, yani Edirne olabilir diyorum. Peki şimdi dokuzuncu soruyla devam edelim. dokuzuncu soruda bir tablo, A ve B sınıflarındaki gözlüklü öğrenci oranları verilmiş. Her iki sınıftaki öğrenciler, öğrenciler tek bir sınıfa toplandığında bu oran bir bölü iki. Şimdi A sınıfındaki gözlükçü, gözlüklü öğrenci oranı bir bölü üçmüş. A sınıfının öğrenci sayısına üçe bölünmesi açısından üç A desem, B sınıfındakine de beş B desem. Bunların üç A'nın bir bölü üçü gözlüklüymüş. Yani üç A'nın bir bölü üçü A. beş B'nin üç bölü beşi gözlüklüymüş. Yani üç B'si gözlüklü. Burada demek ki bu iki sınıfta toplam gözlüklü sayısı bu kadar. Peki bu iki sınıf birleştiriliyor. Birleştirildiğinde toplam öğrenci sayısı kaç oluyor? üç A artı beş B. Peki bu oran kaça çıkıyormuş? Kaç oluyormuş? bir bölü iki oluyormuş. Hemen bir içler dışlar çarpımı çekiyorum. iki A artı altı B eşittir üç A artı beş B. Buradan A eşittir B olacaktır. A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranını soruyor. A sınıfındaki öğrenci sayısı üç A'ydı. B sınıfındaki öğrenci sayısı beş B idi. B de A'ya eşit olduğundan oranları ne olacaktır? üç bölü beş olacaktır diyorum ve onuncu soruma geçiyorum. onuncu soruda demiş ki, şimdi şöyle bir buzdolabı verilmiş. E, bu buzdolabının soğutucu ve derin dondurucu bölümü var. Soğutucu otuz dakikada şu kadar soğutuyormuş. Derin dondurucu da on dakikada şu kadar soğutuyormuş. Şimdi buzdolabının soğutucu bölümüne ben buraya otuz iki derecelik bir yiyecek koyuyorum. Buraya da yirmi dört derecelik bir yiyecek koyuyorum.
Kaç dakika sonra derin dondurucu bölümündeki yiyeceğin sıcaklığı soğutucu bölümündeki yiyeceğin sıcaklığının eksi üç katı olur? Şimdi bak ben denklemimi kuracağım. Şimdi öncelikle koyduğum şey yiyeceğin sıcaklığı ne? otuz iki derece. Soğuyacak mı? Soğuyacak. Eksi diyorum. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Diyelim ki t dakika. Ama bu t dakikanın her otuz dakikasında beş derece soğutacak. O zaman ne diyeceğim? otuz iki eksi t'nin içinde kaç tane otuz var buldum. Diyelim ki iki tane. Her birinde beşer derece soğutacağı için çarpı beş diyorum. Buradaki sıcaklık bu olacak. Benzer mantıkla yirmi dört ile başladı. Bu sefer o t her on dakikada bir t'nin içinde kaç tane on var baktım. üç ile çarptım. Bunun derecesi de bu olacak. Denklemlerim bu. Peki diyor ki e, derin dondurucu bölümündeki soğutucunun eksi üç katı. Şunu eksi üç ile çarpacağım. O halde yapalım. Eksi üç çarpı otuz iki eksi beş t bölü otuz. Hatta şöyle yapalım. otuz iki eksi t bölü altı eşittir yirmi dört eksi üç t bölü on diyeceğim. Şurayı dağıttığımda eksi doksan altı artı t bölü iki eksi doksan altı artı t bölü iki eşittir yirmi dört eksi üç t bölü on. Şurayı on olacak şekilde genişletirsem beş t bölü on artı üç t bölü ondan sekiz t bölü on eşittir yirmi dört artı doksan altıdan yüz yirmi. Buradan t kaç çıkar? yüz elli olarak bulunmuş olur cevabım Ceyhan. Evet, onuncu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi on birinci sorumla devam edeyim hemen. on birinci sorumda bunun arkasındaymış. Geliyor, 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 geldi. Şimdi Aysel Hanım kasaptan kilosu altmış beş liraya et almış, tartılmış ve ibre şurayı gösteriyormuş. Aysel Hanım et için kaç lira öder? Bakıyorum ibre sekizi gösteriyor. altmış beş çarpı sekizden cevabım ne olacaktır? beş yüz yirmi olarak bulunmuş oldu. Peki şimdi bir skor sorusu var. on ikinci soru. Ee, on iki ve on üçü buraya göre cevaplayacakmışım. Ee, toplamda bir A ve B takımları arasında maç yapılmış ve toplam yedi gol atılmış. Buna göre bu maçın sonuç skoru hangisi olamaz? Şöyle olabilir. Toplamları yedi, yedi ama burada toplamda altı gol atıldığı için cevabım Edirne'dir. Edirne olamaz diyorum. Peki yine aynı soruya bağlı olarak yeni bir şey var. Yeni bir soru sormuş. Diyor ki maç içinde skor tabelasında kaç farklı görüntü oluşur? Şimdi şöyle düşün. sıfıra yedi bitmiş olabilir. Başka bir altı bitmiş olabilir. iki beş bitmiş olabilir. Değil mi? üç dört, dört üç, beş iki, altı bir, Ve yedi sıfır bitmiş olabilir. Peki şimdi şöyle e, burada sıfır yedi olurken kaç farklı görüntü oluşur düşün. sıfır sıfır ile başlar. sıfır bir olur. sıfır iki, sıfır üç tık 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 sıfır yediye kadar gider. Bir kere buradan kaç görüntü oluştu? sekiz. Peki bir altıda yine önce sıfır sıfır ile başlar ama yazdık. Sonra bir sıfır oluşur. Onu yazmadık. bir sıfır, bir bir, bir iki diye gider. Bu da nereye kadar? bir altıya kadar gider. Burada da yedi görüntü. Benzer şekilde şunları düşündüğümüzde sekiz, yedi, altı, beş tık tık tık. En son nedir? bir. Peki bu görüntülerin toplamı ne olacaktır? sekiz çarpı dokuz bölü ikiden. Peki bunların toplamı ne olacak? sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı olacaktır. Cevabım Denizli'dir diyorum. on üçüncü sorum da bu şekildeydi. Evet, sırada on dördüncü sorum var. Gelsin bakalım on dördüncü sorum. Geliyor yine. Bekleyin. Hop geldi. Şimdi aşağıda sekiz eşit aralığa bölünerek ölçeklendirilmiş bir su bardağı. Pek de bardağa benzer bir yanı olmasa da <laughs> bir su bardağımız var. Başlangıçta bardakta x nolu çizgiye kadar su varmış. Sonra da yüzde altmışa kadar daha su doldurulmuş ve bardak taşmadan tam dolmuş. X kaçtır? Şimdi diyor, diyor ki x nolu çizgiye kadar, ben bunu bilmiyorum ama yüz A kadar diyeyim. yüzde altmış alınacak ya. yüz A kadar su olsun. yüzde altmışa kadar daha dolduruyorum. O zaman bir altmış A daha geliyor ve tam doluyor. Yani sekiz litre ya da işte neyse sekiz birim dolmuş oluyor. yüz altmış A eğer sekiz birimse buradan sekize böl bir, sekize böl yirmi, A eşittir. Ne oldu? bir bölü yirmi oldu. Peki başlangıçta x diye ben neye demiştim? yüz A'ya demiştim. yüz çarpı bir bölü yirmiden cevabım ne olacaktır? beş olacaktır. Yani Ceyhan. Pekala, hemen on beşinci soruyla devam ediyorum. Şimdi on beşinci soruda diyor ki bir okulun gezi kulübünün rehber öğretmeni Ordu'nun derelerinde bulunan şelalelere gezi düzenlemiş. Şimdi iki bin on altı yılında yaş ortalaması on beş olan bir grup geliyor. iki bin yirmi bir yılında da yaş ortalaması on yedi olan bir grup geziye katılıyor. Rehber öğretmen onlara her iki gruba da şunu söylüyor bak, her iki gruba da. Bu değirmenin farklı farklı gruplar. Bu değirmenin yaşı yaşlarınızın toplamına eşittir diyor. Şimdi şöyle düşün. Şu son cümlemi de okuyayım. İlk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptan on bir fazlaymış. O zaman buraya x dersem burada x artı on bir öğrenci var. Şimdi ben değirmenin yaşına D diyeyim. Ee, bu gruba diyor ki bu değirmenin yaşı diyor sizin yaşları toplamınıza eşit. O zaman toplam bölü Nedir? on beş. Zaten bunların e, şeyi gruptaki öğrenci sayısı. Ha, yaş ortalaması on beşmiş. Şurayı tekrar okuyorum. Her iki gruba da bu değirmenin yaşı yaşlarınızın toplamına eşittir diyor. Tamam, şuraya iptal ettim. O zaman değirmenin yaşı için şunu söylüyorum. Diyorum ki ortalaması on beş ise x artı on bir kişi varsa ortalama eşittir. E, x on beş, ortalamam on beş, toplam bölü x artı on bir değil midir? Toplam bölü x artı on birdir. İçler dışlar çarpımı yaptığımda toplamı ne olacak? on beş x artı yüz altmış beş. Demek ki değirmenin yaşı on beş x artı yüz altmış beşmiş. Tamam. Sonra ikinci gruba da bunu diyor. Peki burada yıl ne? iki bin on altı. Burada yıl ne? iki bin yirmi bir. Yani aradan beş yıl geçmiş. O zaman değirmen artık kaç yaşında olacak? Bu cümleyi kurduğu zaman on beş x artı yüz yetmiş yaşında olacak değil mi? Peki. Şimdi buradaki kişi sayısı kaçtı? X'ti. O zaman ortalaması on yedi, toplamı ne olacaktır? on yedi x. Peki burası on yedi x'e eşitse iki x eşittir yüz yetmiş. X eşittir ne olacaktır? seksen beş olacaktır. Bana da değirmenin şuradaki yaşını sormuş. Yani on beş x artı yüz yetmişi sormuş. Ee, ya da hı hı, evet. O, buraya baktığımızda x yerine seksen beşi yazıp yüz yetmiş ile topladığımızda ne olacaktır? Cevap bin dört yüz kırk beş olacaktır diyoruz. Evet, durum bundan ibaret. Şimdi ilk on beş soru buydu. Sonraki on beş soru sonraki on beş soruda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.